Bu parçada numaralanmış cümlelerin hangisinde hem isim fiil, hem sıfat fiil, hem de zarf fiil yer almaktadır? Bir numaralı cümlemize baktığımız zaman kentsel dönüşüm projeleri yeni yaşam alanları yarattığı ve eski yapıları yok ettiği gerçeğiyle gelişerek pek çok insanın evini kaybetmesine neden oluyor. Burada baktığımız zaman yarattığı kelimesinde bir sıfat fiil vardır. Yine yok ettiği derken aynı şekilde sıfat fiilin örneğini, gelişerek derken zarf fiil örneğini ve kaybetmesine diyerek burada da bir isim fiil örneğinin kullanıldığını görmekteyiz. Yani şu an baktığımızda A seçeneğimizde hepsi var bir numaralı cümlemizde. 2 numaralı cümleye geldiğimiz zaman çevreye duyarlı tasarımlar bu projelerin daha sağlıklı ve sürdürülebilir olmasına katkı sağlıyor. Buraya baktığımız zaman ise sadece isim fiilin kullanıldığını görmekteyiz. Dolayısıyla B seçeneğini burada elememiz gerekiyor. 3 numaralı cümlemize geldiğimizde şehirleşmenin hızla artması, altyapı sistemlerinin yetersiz kalmasına ve trafik sıkışıklıklarının büyük bir sorun haline gelmesine yol açıyor. Baktığımızda şehirleşmenin derken yine bir isim fiil örneği var. Artması derken aynı şekilde isim fiilin kullanıldığını, kalmasına isim fiil, gelmesine isim fiil örneğinin olduğunu görmekteyiz. Dolayısıyla burada 3 numaralı cümlemizde de sadece isim fiil kullanıldığı için yanlış olarak değerlendireceğimiz seçenekler arasında. 4 numaralı cümlemize baktığımız zaman ancak şehirdeki yeşil alanların azalması ve doğanın tahrip olması uzun vadede büyük problemlere neden olabilir. Burada azalması derken yine bir isim fiil görmekteyiz. Tahrip olması derken burada da isim fiili olarak örneği karşımıza çıkmakta. Yani 4 numaralı cümlede de bu 3 fiilimsi türünü göremiyoruz. 5 numaralı cümlemize baktığımız zaman gelecekteki nesillerin daha iyi yaşam koşullarına sahip olabilmesi için bu sorunlara çözüm bulmak gerekmektedir. Olabilmesi derken burada isim fiil, bulmak derken yine isim fiil kullanılmıştır. Yani 2, 3 ve 4 numaralı cümlelerde sadece isim fiil örneği görüyoruz. Bu durumda bütün fiilimsi türlerinin kullanıldığı bir numaralı cümlenin olduğu A seçeneği sorumuzun doğru cevabı olmaktadır. Cevabımız A seçeneğidir.
Bu parçada aşağıdakilerden hangisi yoktur? A seçeneğine baktığımız zaman ünsüz benzeşmesinin herhangi bir örneği var mı? Bu arada ünsüz benzeşmesinin şöyle diğer ismini de hatırlayalım. Ünsüz sertleşmesi olarak da geçer. Ünsüz sertleşmesini biz hangi kelimede görüyoruz? Geçtiğini derken burada dıktik sıfat fiil ekinin tıktik şeklinde sertleştiğini görmekteyiz. Dolayısıyla A seçeneği doğrudur. B seçeneğine geldiğimiz zaman ünlü değişmesi. Bu sadece iki kelimede karşımıza çıkıyordu. O da ben ve sen kelimeleriydi. Biz bunlara ünlüyle başlayan bir ek getirdiğimizde, AE ekini getirdiğimizde bene değil bana şekline dönüşüyordu. Sene demiyorduk, sana şeklinde ne yapıyorduk? Ünlüleri değiştiriyorduk. Burada da nerede görüyoruz parçada? Bana kelimesinin örneğini görmekteyiz. Dolayısıyla B seçeneği de vardır. D seçeneğine geliyoruz. Ünsüz yumuşaması, diğer bir adıyla ünsüz değişmesi. Ünsüz değişmesini ya da ünsüz yumuşamasını nerede görüyoruz? Burada ediyor derken etmek fiilinin yumuşadığını görüyoruz. Yani etmek fiilinde geçen T ünsüzünün D'ye dönüştüğünü. Yine aynı şekilde olduğunu derken burada da K ünsüzünün yumuşak G'ye dönüştüğünü söylemek mümkün. Aynı şekilde yutmaktan yudum olmuş. Dolayısıyla burada yudum kelimesinde de bir ünsüz yumuşaması vardır. Bunun dışında geçtiğini kelimesi yine aynı şekilde ünsüz yumuşamasına örnek bir kelimedir. E seçeneğine geldiğimiz zaman kaynaştırma ünsüzünü nerede görüyoruz? Geçtiğini kelimesine bakalım. Geçtik, i, ni derken bu araya gelen n'nin aslında bir kaynaştırma ünsüzü olduğunu söylememiz gerekiyor. Ancak baktığımız zaman C seçeneğindeki ünlü daralmasının herhangi bir örneği parçada yer almamaktadır. Evet, yor ekinin kullanıldığını görüyoruz birden fazla yerde ama yor eki eklendiği bu fiillerin ünlülerini daraltmamış. Yani fiil köklerine baktığımızda ünlüyle biten bir ek yok. Dolayısıyla burada bir ünlü daralmasından da bahsedemeyeceğimiz için o yüzden sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır.
Bu parçada parantezle belirtilen yerlere sırasıyla hangi noktalama işaretleri getirilmelidir? Bir sabah parktan yürüyerek dönerken çok eski bir çeşme gördüm. Baktığımız zaman cümlenin sonunda tamamlanmış bir cümle olduğu için burada ne koymamız gerekiyor? Nokta koymamız gerekiyor. Seçeneklerimize baktığımızda burada B seçeneğini, D seçeneğini direkt olarak elememiz gerekiyor. Bu çeşme kaybolmuş bir zamanın geçmişin izlerini taşıyor gibiydi. Burada da ögeleri arasında virgül bulunan cümleleri birbirinden, yani öznenin karışmaması için diğer ögelerle araya neyi koymamız gerekiyor? Noktalı virgül koymamız gerekiyor. Yani bu çeşme dedikten sonra virgül değil, noktalı virgül gelmeli. O yüzden buraya eleyebileceğimiz bir seçenek var mı diye baktığımız zaman E seçeneği karşımıza çıkıyor. Şu ana kadar A ve C seçenekleri paralel gidiyor. Devam ediyoruz. Kaybolmuş bir zamanın geçmişin izlerini taşıyor gibiydi. Yine tamamlanmış bir cümle olduğu için ne koyduk? Buraya nokta koyduk. Yüzeyinde yılların izini bırakan yosunlar vardı. Ah, keşke o zamanı durdurmak ve sadece bu anı yaşamak için her şeyimi verebilirdim. Burada bir ünlem gelmesi gerekiyor. Ah nidasından dolayı. Dolayısıyla dördüncü boşluğumuza gelmesi gereken noktalama işareti de ünlem işareti olarak karşımıza çıkmakta. İçimden bir şeyler söylemek geldi ama dudaklarımda hiçbir kelime yoktu. Belki de sadece susmak gerekiyordu derken buraya da ne koyduk? Sıralı cümleleri birbirinden ayırmak için virgül koyduk. Dolayısıyla burada doğru sıralamamızın verildiği seçenek, uygun noktalama işaretlerinin geldiği seçenek C seçeneği olarak karşımıza çıkıyor. Sorumuzun doğru cevabı C olacaktır. Bu parçanın anlatımında aşağıdakilerden hangisi yoktur? Şiir, insanın duygularını ve düşüncelerini en yoğun biçimde dile getirdiği bir sanat dalıdır. Her şiir kendine has bir evrende varlık bulur. Sözcükler duygulara renk verir, ritimler ise okuru bir melodinin peşinden sürükler gibi götürür. Bazı şairler toplumun sesini duyurmak için şiirlerini kaleme alırken bazıları ise kişisel dünyalarını dışa vurur. Şiir, zaman zaman sadece bir estetik hazdan çok daha fazlası olmuştur. İnsanlık tarihinin birçok önemli dönemeç noktasında şiirler birer protesto aracı olmuştur. Şairlerin bu çok yönlü etkisi hem bireysel hem de toplumsal düzeyde büyük bir öneme sahiptir.
Baktığımız zaman seçeneklerimize A seçeneğindeki tanımlamayı biz nerede görüyoruz? Giriş cümlesinde bize şiirin tanımını yaptığı kısımda görüyoruz. Dolayısıyla burada bir tanımlama var mıdır? Evet, vardır. Karşılaştırmayı nerede görüyoruz? Yine aynı şekilde giriş cümlemizde kullanılan en sözcüğünden dolayı burada bir karşılaştırma söz konusu. Bunun yanı sıra bazı şairler böyle böyle yaparken bazıları ise diyerek burada da yine bir karşılaştırma yapıldığını görmekteyiz. Benzetme var mı diye baktığımızda evet, bir melodinin peşinden sürükler gibi derken gibi edatının kullanılmasından dolayı burada benzetmeden de bahsetmek mümkün. Yine parçanın geneline baktığımız zaman açıklayıcı bir metin olduğunu görüyoruz. Özellikle son kısımda açıklamanın yoğun bir şekilde kullanıldığında örneklendiğini görüyoruz. Dolayısıyla burada açıklamadan da yararlanılmıştır. Ancak örneklemeye dair herhangi bir örnek göremiyoruz burada. Dolayısıyla bu parçanın anlatımında örneklemeden yararlanılmamıştır dememiz gerekiyor. Sorumuzun doğru cevabı C seçeneği olacaktır. Bu parçada altı çizili sözle anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Sanat elbette büyük kitleleri etkileyebilir ama bazen sadece bir kişiye ulaşmak için bile emek vermeye değerdir. Benim bu kısa belgeseli yapmaktaki amacım ne şöhret kazanmak ne de ödül almaktı. Yalnızca adı artık anılmayan bir halk ozanının sesi silinmesin, bir yerlerde yankı bulsun istedim. Bütün bu uğraş bir zamanlar yaşamış, üretmiş ama sonra unutulmuş bir sesi yeniden duyulur kılma çabasıdır. Hepsi bu. Baktığımız zaman seçeneklerimize A seçeneğinde genç kuşakları geleneksel sanatla buluşturma demiş. Tam olarak karşılar mı? Hayır, karşılamaz. Sanatın evrensel etkisini vurgulama demiş B seçeneğinde. Burada anlatılmak istenen sanatın evrensel olmasından ziyade daha farklı bir konudur. O yüzden B seçeneğini de elememiz gerekiyor. C seçeneğine geldiğimizde kitle iletişim araçlarının gücünü gösterme kesinlikle alakası yok. Böyle bir şeyden yukarıda bahsedilmemiştir. E seçeneğine geldiğimiz zaman kültürel yozlaşmaya karşı durma demiş.
Yine böyle bir karşıt görüşten bahsedilmediği için yani kültürel yozlaşmaya karşı şunlar yapılmalı, şöyle adımlar atılmalı demediği için burada E seçeneğini de doğru kabul edemiyoruz. Ancak D seçeneğine geldiğimiz zaman unutulmuş bir sanatçının mirasını gün yüzüne çıkarma ifadesi tam olarak bizden isteneni karşıladığı için burada sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır. Bu parçada numaralanmış cümlelerden hangisi düşüncenin akışını bozmaktadır? İnsanlar kendini zaman zaman doğada kaybolmuş gibi hissedebilir. Bu his genellikle yalnızlık ve belirsizlik duygularından kaynaklanır. Ancak doğa insanın ruhunu dinlendiren ve içsel huzur sağlayan bir mekandır. Büyük şehirlerde yaşam doğa ile ilişkisini kaybedenler için zorlu olabilir. O yüzden doğada vakit geçirmek ruh sağlığı için iyileştirici bir etki yaratır. Baktığımız zaman burada şunu net bir şekilde görmemiz gerekiyor. Bir ve ikinci cümleyi birbirine rahatlıkla bağlayabiliyoruz. Nokta nokta gibi hissedebilir ve bu his genellikle şundan şundan kaynaklanır. Yani bir ve ikinci anlamsal olarak birbirini tamamlayan iki cümle olarak karşımıza çıkmakta. Burada A ve B seçeneklerini elememiz lazım. Peki üçüncü cümleyi bu iki cümleye bağlayabilir miyiz? Evet, burada bu hissin neyden kaynaklandığı açıklanmış. Ancak diyerek doğanın insan ruhunda yarattığı olumlu etkilerinden bahsetmiş. Bu şekilde tamamlayabilir miyiz bu cümleyi? İlk iki cümleye bağlayabilir miyiz? Kesinlikle bağlayabiliriz. İnsanın yalnızlık ve belirsizlik duygularından dolayı böyle bir şey hissettiğinden bahsetmiş. Sonrasında bu durumun tam tersi bir şeyden bahsediyor. Ancak diyor doğanın bu sefer de olumlu özelliğinden bahsediyor. Sonrasında üçüncü cümleden sonra baktığımız zaman 5 numaralı cümlenin gelmesi gerektiğini görüyoruz. O yüzden doğada şunlar şunlar yapılmalı ve bunu yapmakta şöyle bir etki yaratır insanda diyerek ne yapılmış oluyor? Cümleler anlamlı bir şekilde birbirine bağlanmış oluyor. Kısacası burada bu dört cümleye bağlayamayacağımız, anlatımın akışını bozan cümle 4 numaralı cümle olarak karşımıza çıkmakta. Büyük şehirlerde yaşam. Şimdi hiç alakası yok. Burada doğadan bahsederken bir anda büyük şehirlerde yaşamdan bahsederek ne yapılıyor? Konunun dışına çıkılmış oluyor. O yüzden burada sorumuzun doğru cevabı D seçeneği olacaktır.
Bu cümlede anlatılmak istenen aşağıdakilerden hangisidir? Gerçek kabiliyetler müsait şartlarda gelişme fırsatı bulur. Temiz bir suda serpilip büyüyen bir nilüfer çiçeği gibi. Kuraklıkta da var olabilir belki ama ne açabilir ne de fark edilebilir. Şimdi baktığımız zaman burada neyden bahsediyor? Ona geçmeden önce kabiliyet kelimesinin bilmiyorsak anlamını bilmemiz gerekiyor. Kabiliyet, yetenek demektir. Yani gerçek yetenekler müsait, uygun şartlarda ancak gelişme fırsatı bulur. Burada anlatılanı en iyi ifade eden seçeneğin biz E seçeneğinde olduğunu görüyoruz. Yeteneklerin ortaya çıkması ve gelişmesi uygun ortam koşullarına bağlıdır. Burada müsait yerine uygun denilmiş. Ortaya çıkması ve gelişmesi yine yukarıdaki parçada gelişmek sözcüğüyle ifade edilmişti. Yukarıda bize kabiliyet demişti. Burada ise yetenek olarak verilmiş. Yani bazı kelimelerin demek ki eş anlamlılarını bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla burada doğru cevabımız E seçeneği olacaktır. Bu iki cümlede ifade edilenlerin anlamca doğru bir biçimde birleştirilmiş hali aşağıdakilerden hangisidir? Şair, bireyin iç dünyasını yansıtmaya önem vermiş, şiirlerinde insan ruhunun derinliklerini lirizmle işlemeyi amaçlamıştır. Şair, geleneksel Türk şiirinin biçim özelliklerini muhafaza ederek bu anlayışı modern temalarla birleştirmiştir. Burada belki muhafaza etmek kelimesinin anlamını bilmiyorsak şöyle ifade edeceğiz. Muhafaza etmek, korumak. Baktığımız zaman bu iki cümlenin en doğru şekilde eksiksiz ve anlamlı bir şekilde birleştirilmiş halinin biz A seçeneğinde olduğunu görüyoruz. Hemen bakalım. Şair, insan ruhunun derinliklerini işlediği lirik şiirlerinde çağdaş temalara yer vermekle kalmamış, aynı zamanda eski Türk şiiri geleneğinin biçim özelliklerini de korumayı başarmıştır. Evet, burada muhafaza etmek demişti yukarıda. Aşağıda bunu korumak olarak ifade etmiş. Dolayısıyla burada en doğru ifadenin A seçeneğinde olmasından dolayı cevabımız A olacaktır.
Numaralanmış cümlelerin hangisinde yazım yanlışı yapılmamıştır? Bir numaralı cümleye baktığımız zaman duyduğu sesin arkasındaki büyük odadan geldiğini fark etti cümlesinde. Burada fark ettiğinin doğru yazımı nasıl olmalıydı? Şöyle farklı bir renkle ifade edelim. Fark etmek birleşik fiilini ayrı bir şekilde yazması gerekiyordu. Çünkü herhangi bir ses olayı gerçekleşmediği için biz yardımcı eylemle kullanılan ismi ayrı yazıyoruz. Yani bir numaralı cümlede bir yanlışlık söz konusu. 2 numaralı cümleye baktığımız zaman gün batımını izlerken denizin tuzlu kokusunu ciğerlerine çekti cümlesinde gün batımı birleşik bir sözcük. Biz bunun da ayrı bir şekilde yazılması gerektiğini bilmemiz gerekiyor. Dolayısıyla burada birleşik yazarak bir yazım yanlışı yapılmıştır. 3 numaralı cümleye geldiğimiz zaman çalışmaların tamamlanması için birkaç hafta daha gerekli olacaktır cümlesinde birkaç sözcüğünü ayrı değil, bitişik bir şekilde yazmalıydı. Ancak ayrı yazarak bir yanlışlık yapılmıştır. Dolayısıyla 3 numaralı cümlemizde de bir yazım yanlışı vardır. 4 numaralı cümleye geldiğimiz zaman kitapçı elindeki eski kitapları sergileyerek alıcı bekliyordu demiş. Burada aslında E ünlüsünün daraltılarak yazıldığını görüyoruz. Yani şöyle olması gerekirken sergileyerek demesi gerekirken sergileyerek demiş. Dolayısıyla burada da bir yazım yanlışı yapılmıştır. Dolayısıyla 4 numaralı cümlemizi de burada elememiz gerekiyor. Son olarak 5 numaralı cümleye geldiğimiz zaman kimi zaman anıların yükü insanı boğar fakat onları unutmak daha da zor olur cümlesinde herhangi bir yazım yanlışı olmadığı için 5 numaralı cümlenin olduğu E seçeneği doğru cevabımız olacaktır. Sorumuzun doğru cevabı E. Bu parçada boş bırakılan yerlere sırasıyla aşağıdakilerden hangisi getirilmelidir? Sosyal bir çevrede dünyaya gelen çocuk, dil ile birlikte yaşadığı toplumun düşünce kalıplarını da öğrenir. Düşüncelerini nokta nokta daha iyi ifade etmeye başlayan çocuğun bilişsel gelişimi ilerledikçe dili kullanma becerisi de gelişir.
Çocuğa sunulan sözlü diyalog, kitap okuma, tekerleme ve benzeri sözel uyaran zenginliği çocuğun nokta nokta geliştirir. Belleği sözcük açısından zengin olan birey kendini daha iyi ifade eder. İfade edilenleri daha iyi anlar ve nokta nokta düşünür. Burada bellek kelimesini de şöyle hatırlatalım yine. Hafıza demektir. Baktığımız zaman boşluklara gelebilecek en uygun ifadenin biz C seçeneğinde yer alan kelimeler olduğunu görüyoruz. Hemen bir test edelim. Kelimeleri getirdiğimizde anlamlı oluyor mu birlikte görelim. Sosyal bir çevrede dünyaya gelen çocuk, dil ile birlikte yaşadığı toplumun düşünce kalıplarını da öğrenir. Düşüncelerini gün geçtikçe daha iyi ifade etmeye başlayan çocuğun bilişsel gelişimi ilerledikçe dili kullanma becerisi de gelişir. Çocuğa sunulan sözlü diyalog, kitap okuma, tekerleme ve benzeri sözel uyaran zenginliği çocuğun sözcük dağarcığını geliştirir. Belleği sözcük açısından zengin olan birey kendini daha iyi ifade eder. İfade edilenleri daha iyi anlar ve daha yaratıcı düşünür. Bu tarz sorularda, boşluk doldurma sorularında şunu yapmayı ihmal etmeyelim lütfen. Boşluk doldurma sorularında önce son boşluktan başlamamız gerekiyor. İlk boşluğa baktığımız zaman hemen hemen 4 seçeneğin ya da 3 seçeneğin uygun olduğunu görürüz. Ama sondan başlarsak daha fazla seçenek eleme şansımız olacak. Mesela burada daha iyi anlar ve kuşkucu düşünür ya da ön yargılı düşünür diyemeyiz. Yine duygusal ve hayalci kelimeleri de anlam olarak çok oturmadığı için zaten direkt olarak cevabımız çıkıyor. Ama diyelim ki sınav anındayız. Karşımıza bir soru geldi. İlk boşluktan başlarsak eğer çoğu seçeneğin, yani en az 4 seçeneğin uygun olduğunu göreceğiz. Bu sefer eleyemediğimiz için daha çok vakit kaybetmeye başlayacağız. O yüzden son boşluktan başa doğru gitmemiz bizim için faydalı olacaktır. <clears throat> Burada sorumuzun doğru cevabı dolayısıyla ne olacak? C seçeneği olacaktır.